Bu dersimizde ravi sayısına göre hadis çeşitlerini inceleyeceğiz. Ravi sayısına göre hadisler iki kısımdır. Bir mütevatir hadis, iki ahad hadis. Mütevatir hadis her tabakada yalan üzerinde birleşmeleri aklen mümkün olmayan bir topluluğun rivayet ettiği hadislerdir. Sahabe, tabi'in ve tebe-i tabi'in ve diğer tabakalarda hadisin ravilerinin sayısının çok olması o haberin kesinlik kazandığını ispat eder. Bu bakımdan mütevatir hadisler kendilerinden asla şüphe edilmeyen en sahih hadislerdir. Mütevatir hadisle amel etmek farz olup onu inkar eden dinden çıkar. Mütevatir hadisler delil olma bakımından Kur'an'a yakın kuvvettedir. Mütevatir hadisler de iki kısımdır. Bir, lafzi mütevatir, iki, manevi mütevatir. Lafzi mütevatir bütün ravilerin aynı kelimelerle naklettiği hadistir. Mesela kim bilerek bana yalan söz isnat ederse cehennemdeki yerini hazırlasın hadisi lafzi mütevatir bir hadistir. Bu hadis Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ağzından bu şekilde çıkmış ve bütün raviler tarafından bu şekilde nakledilmiştir. Mütevatir hadisin ikinci çeşidi manevi mütevatirdir. Manevi mütevatir lafzı farklı olmakla birlikte tüm ravilerin aynı anlamla rivayet ettikleri hadistir. Dua sırasında ellerin kaldırılmasını bu çeşit mütevatire örnek gösterebiliriz. Çünkü Peygamberimizin dua ederken ellerini kaldırdığına dair yüz kadar hadis rivayet edilmiştir. Fakat bunlar değişik olaylarla ilgili değişik şekillerde ve farklı ifadelerle nakledilmiştir. Ravi sayısına göre hadislerden ikincisi ahad hadistir. Ahad hadis, mütevatir hadislerin dışında kalan bütün hadislere verilen genel isimdir. Hadisin ravi sayısı herhangi bir tabakada mütevatir derecesine ulaşmamışsa hadis ahad hadisler arasında yer almış olur.
Yani hadisi nakleden sahabe, tabi'in, tebe-i tabi'in ve sonraki tabakalardan bir tabakada hadisi rivayet edenler azalmışsa artık bu hadis mütevatir olmaz, ahad hadis olur. Ahad hadisler ravilerin sayısına göre üç kısımdır. Bir, meşhur hadis. İki, aziz hadis. Üç, garip hadis. Meşhur hadis her tabakada en az üç ravisi bulunan hadislerdir. En az üç ravi şartı ilk tabaka olan sahabede aranmaz. Buna göre her tabakada en az üç ravisi olduğu halde bir veya iki sahabeden nakledilen hadisler de meşhur hadis sayılır. Hatta şöyle olsa, mesela bir hadisi on sahabe rivayet etse, on sahabeden bu hadisi yirmi tabi'in alıp nakletse, daha sonra tebe-i tabi'in devrinde ya da sonrasında bu hadisi üç kişi nakletse artık bu hadis mütevatir olmaz. Bir tabakada üç raviye düşmesi sebebiyle bu hadis meşhur hadis olur. Ahad hadisin ikinci çeşidi aziz hadistir. Aziz hadis herhangi bir tabakada ravi sayısı en az ikiye düşmüş olan hadislerdir. Bazı tabakalarda üç veya üçün üstünde ravisi bulunan bir hadis, tabakaların birinde iki raviye düşecek olursa bu hadis meşhur olmaktan çıkar ve aziz hadis olur. Ahad hadisin üçüncü çeşidi garip hadistir. Garip hadis herhangi bir tabakada tek bir ravisi bulunan hadistir. Bir hadis her tabakada mütevatir hadis olacak kadar çok ravi tarafından nakledilse, sadece bir tabakada tek bir ravisi bulunsa bu hadis mütevatir hadis olmaz, garip hadis olur. Bu tanımlarla mütevatir hadisin kuvvetini ve mütevatir hadisi inkar edenin niçin kafir olduğunu anlayın. Bir hadis mütevatir olabilmek için kaç süzgeçten geçiyor, ondan sonra mütevatir oluyor. Sonra da hadis ilmini hiç bilmeyen birisi çıkıyor, mütevatir hadise bu uydurmadır diyor. Cahile ne denir? Allah hidayet etsin, Allah'a emanet olun.